Evet. Değerli hocalarım, sevgili konuklar, hepinize Dünya Kadınlar Günü etkinliği münasebetiyle düzenlediğimiz etkinliğe hoş geldiniz diyoruz. Bu etkinlikte Marmara Üniversitesi Sivil Toplum Kuruluşları Merkezi ve Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Biga İBF olarak ortak düzenliyoruz. Etkinliğimizin başta elbette dünyadaki insanlar ve kadınların haklarının iyileşmesine katkı yapmasını temenni ediyorum. Tüm konuklarımıza da katılımları ve katkıları için canı gönülden teşekkür ediyorum. Esra Hocam, özellikle size de Funda Hocam ve diğer tüm konuklarımıza teşekkür ediyorum. Buyurun Esra Hocam, söz sizde.
Peki, teşekkür ederiz. Biz de kabul ediyoruz kutlamanızı. Ben de tek tek katılımcı arkadaşlarım ve tüm izleyenlerin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepinize hoş geldin diyorum. Konuşmacılarımızı takdim edeyim. Ben Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Sivil Toplum Kuruluşları Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürüyüm. Funda Sezgin Hocam İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da öğretim üyesi ve aynı zamanda Yeşil Akademi Platformu'nun kurucu üyelerinden. Sayın Serra Titiz, Mikado Danışmanlık Sürdürülebilir Kalkınma Uzmanı kendisi. Menekşe Hanım, Menekşe Polatcan, Hümanist Yayıncılığın sahibi, Hümanist Ajans'ın hem co-founder'ı hem kurucusu. Yaprak Özöncel de YGA Akademi'nin finansal direktörü. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Bugün Dünya Kadınlar Günü 8 Mart. Tabii 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dediğimiz zaman aslında kadın hareketinin temellerine kadar gitmek gerekiyor. Belki hani çok eskilere herkesin de çok iyi bildiği bu günün Kadınlar Günü ilan edilmesinin temeli biliyorsunuz acı bir olay aslında. Onu bir hatırlatalım izleyenlerimize de. New York'ta 1857'de tekstil sektöründe çalışan kadınların hem düşük ücretler hem işte çalışma koşullarının gerçekten insanlık dışı oluşu ve çok uzun süreler çalıştırılmış olmalarından dolayı protesto gösterileri yaparlarken çıkan yangında önlerine konulan barikatları aşamadıkları için çok acı bir biçimde ölmeleriyle aslında başlıyor bu hareket. Bugünün Dünya Kadınlar Günü olarak ilan edilmesinin sebebi çünkü o gün 8 Mart günüydü. Dolayısıyla bu hareket hani böyle bir kadının insan haklarının tamamen ihlal edildiği böyle acı bir örnekten hareketle başladı. Sonra tabii uzun yıllar farklı platformlarda dile getirildi. Belki de en önemlisi Birleşmiş Milletler'in 1975 yılında Uluslararası Kadın Yılı ilan etmesiydi 8 Mart'ta. Ondan sonra da zaten düzenli olarak her yıl kutlanır hale geldi. Kadın hareketinin başlangıç noktası 8 Mart olarak yani düşünülse bile sonuçta Birleşmiş Milletler her yıl bu konuyu gündemine taşıdı ve nihayetinde toplumsal cinsiyet eşitliğini meselesine kadar uzandı. Yani tabii bunu biz uzun uzun burada şimdi çok anlatamayacağız ama hani 1975'te Meksika'da, 1980'lerde Kopenhag'da, daha sonra Nairobi'de 85'te, 95'te de Pekin'deki toplantılarda olgunlaşarak geldi bu hareket. Yani kadın hareketi hep bir olgunlaşarak ilerledi. Önceleri sadece kadının iş gücü piyasasında neden daha az yer aldığı, eğitimde neden daha az kız çocukların okuduğu gibi meselelerden başladı. Ama daha sonra özellikle 95'te Pekin Bildirgesi ile birlikte hızlıca konu birazcık ataerkil düzenin dinamiklerine kadar indi. Yani daha evvel daha çok ekonomi merkezli, daha çok kalkınma merkezli bir bakış açısı vardı. Ama ilerleyen zamanlarda bunun ataerkil sistemin dayatmaları sonucu böyle bir eşitsizlik olduğu bilinci diyelim, farkındalığı gelişmeye başladı. Onun için 95 Pekin Bildirgesi fevkalade önemlidir. Zaten akabinde de CEDAW Sözleşmesi imzalanmıştır. Yani kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi imzalanmıştır. İşte daha sonra olgunlaşarak İstanbul Sözleşmesi'ne kadar evrilmiştir. Bu noktadan hareketle işte kadının kalkınmadaki rolü, kalkınma ve kadın derken konunun ataerkil düzen ve toplumsal cinsiyet eşitliği meselesine gelmesi bize tabii çok kısa da olsa biraz toplumsal cinsiyeti cinsiyetten ayıran şey nedir? Bu ikisi arasında ne gibi bir fark var? Önce bir onu anlamamız lazım. Çünkü toplum hep şey yapıyor. Hani bu biyolojik farklılıklarla toplumsal cinsiyet eşitliği meselesini karıştırabiliyor. Onun için ona biraz daha böyle hepimizin anlayabileceği güncel bir dille de izah etmeye çalışayım. Aslında Simone de Beauvoir'ın güzel bir sözü var. Biliyorsunuz İkinci Cins diye bir kitabı vardır. Aslında toplumsal cinsiyet hareketinde önemli bir isimdir Beauvoir. Kadın doğulmaz, kadın olunur der. Tabii biz bunu başka türlü de algılayabiliriz. Ataerkil bir bakış açısına sahip toplumda bunu <laughs> bambaşka türde de evirerek anlayabiliriz ama burada kastedilen kadın doğulmazdan kastedilen biyolojik, yani oradaki kadın ifadesi bizim biyolojik farkımızı, yani dişi oluşumuzu ifade etmez. Kadın olunur derken o toplumun, içinde yaşadığımız toplumun ya da zamanın ruhunun nasıl kadın olunacağına dair algısıyla ilgisi vardır. Yani kadın nedir? Kadın hemşiredir örneğin meslek olarak. Kadın nedir? Kadın doğurgandır. Tamam, doğurgandır ama hep annedir. İşte kadın nedir? Evde bakım hizmeti yapar, yaşlılara bakar. Kadın nedir? Sürekli yemek yapar. Mühendis olmaz. Olursa da ne bileyim ben inşaat mühendisi olmaz. Bilişim mühendisi olmaz. İşte doktor olur ama cerrah olmaz. Kafalarımızda hep böyle nedir? Fikirler vardır. İşte temiz iştir, öğretmen olsun.
Akarı kokarı yok denir mesela kızlar için, değil mi? Ya temiz iş. Eczacı oldu benim kızım ya, evi belli, işte eczaneye gider gelir, çalışır eder. Bu tür o toplumun kadınlardan beklediği, aslında aynı anda dual bir mantıkla bakarsanız erkeklerden de beklediği roller vardır, kalıp yargılar vardır, davranış biçimleri vardır. Onun için toplumun kadın olunur, yani Beauvoir'ın kadın olunur, doğulmaz ama kadın olunur lafındaki o olunan kadın, o toplumun size yüklediği roller, davranış biçimleri, kalıp yargılarla ilgilidir. Pek çok sosyologda da bu ifadeye, bu konuya rastlarız. Giddens da aynı şekilde bundan bahseder. Şimdi tabii mesele üzerine söylenecek çok şey var. Ben sözü Funda Hoca'ya bırakmak istiyorum. Neden? Çünkü toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin olduğu aşikar. Hani fırsatlara, kaynaklara erişimde müthiş bir dengesizlik var. Biz tabii konumuzun ana temasını ekonomide kadın seçtiğimiz için tabii kuşkusuz bu interdisipliner bir alan, onu da ifade etmeden geçmeyelim. Yani olayın politik boyutu var, hukuki boyutu var. İşte şiddetle ilgili olan taraflara daha çok hukukçular eğilim gösteriyor. Ataerkil düzenin dinamiklerini sorgulama noktasında sosyologlar daha fazla devreye giriyor. Din sosyologları, antropologlar daha çok devreye giriyor. Hatta eril dişil enerjisi üzerinden psikologlar bile konunun içerisindeler kuşkusuz. Kadının karar alma süreçlerinde, bilhassa siyasi karar alma süreçlerindeki rolleriyle ilgili elbette siyaset bilimi gündeme geliyor. Ama biz genel olarak burada ekonomi ağırlıklı gideceğiz. Karşımızda da çok pırıl pırıl kadın girişimciler, sosyal girişimciler var. Dolayısıyla Funda Hocam da ekonometrist, ben de iktisatçıyım. Burası Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesi. <laughs> Konu sivil toplumu fevkalade ilgilendiği için STK merkezi olarak da buradayız. Hatta Funda Hoca'ya sözü verdikten sonra hemen ona bağlamasını da isteyeceğim anlattıklarını anlattıktan sonra yeşil ekonomik dönüşüm de %100 dişil enerjiyle olacak. Ben buna gönülden inanıyorum. Yapılan bilimsel çalışmalar da bunu gösteriyor. Biz de kendisiyle bir makale yazıyoruz. Bunu sizlerle de paylaşmak isteriz önümüzdeki aylarda. Çok sözü uzatmadan toplumsal cinsiyet eşitsizliğini biraz da rakamlarla dinleyelim hocam. Bize hani böyle lafı güzel konuşuyoruz, anlatıyoruz ama gerçekler yalan söylemez.
Evet.
O yüzden sayılarla bekliyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bütün katılımcıların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Herkese sevgiler yolluyorum. Şimdi ölçülmeyen bir şey ölçülmüyorsa bir birim değişken, biz bilgi sahibi değiliz demek. Ama biz bilgi çağındayız. Bilgiye ihtiyacımız var.
Bu nedenle dünyada özellikle 2000'li yıllardan sonra ciddi bir farkındalık gelişip aslında daha önce ölçülmeyen bir yığın kavrama bir takım kurumlar tarafından, bu resmi olabiliyor, özel sivil toplum kuruluşları olabiliyor, değişik yaklaşımlarla, metodolojilerle ölçümleme işlemlerinin yapıldığını görüyoruz. Bu tabii çok sevindirici bir şey. Aynı şey cinsiyetle ilgili veriler için de geçerli oldu. Temel olan bir iki endeks bu konuda dünyada bilinirken daha sonraki dönemlerde farklı kurumlar tarafından geliştirilen çeşitli endeksler olduğunu görüyoruz. Şimdi hepsine değinmeyeceğim çünkü literatürde temel olarak aslında iki tanesi çok yer buluyor ve konuşurken biz hep onlara atıfta bulunuyoruz. Ama günümüzde literatürde var olan ve hala da ölçümlemesi devam eden endekslerden ve ölçümlerden de bahsetmeden geçemeyeceğim. Bunlardan bir tanesi Avrupa Cinsiyet Eşitsizliği Enstitüsü'nün ürettiği Toplumsal Cinsiyet Eşitsizliği Endeksi. 2013'ten beri bu indeksi hesaplamaya başladılar. Dediğim gibi 2000'li yıllarda hız kazandı bu konudaki ölçümler. Şimdi burada tamamen yalnız Avrupa Birliği ülkeleri için bu ölçümler yapıldı. O yüzden hani burada Türkiye'yi vurgulayamayacağım. Türkiye yok içinde. Ama düzenli olarak 2013'ten beri Avrupa Birliği ülkelerinde işte iş, para, sağlık, bilgi, zaman, kadına şiddet gibi değişik göstergelerle bu indeks hesaplanıyor. 8 alan var bu indekste. Dediğim gibi Türkiye için şu an orada bir bilgi yok. Bir diğer tarafa geçtiğimizde UNDP'nin bu konuda çok büyük çalışmaları olduğunu görüyoruz. Ve hatta son dönem çok büyük bir atak yapıp iki indeksi birleştirip birleşik çok daha performansı güçlü bir ölçü hayata geçirdiler. Toplumsal cinsiyete dayalı gelişme endeksi var burada hocam. O da şöyle, şimdi insani gelişme indeksi hesaplanıyor. Bunun bileşenleri var. Bunun altında cinsiyete duyarlı bir boyut olarak aslında hesaplıyorlar. İlk 1995'te ilk verisini görüyoruz. Daha sonra geliştirildi, zaman içinde bileşenler revize edildi, değiştirildi. Şimdi bunda da eğitim, sağlık, yaşam standartı olarak kadınlar değerlendiriliyor. Şimdi burada son verilere baktığımızda aslında Türkiye 189 ülkede 54. insani gelişme değerine sahip. Yani şunu görüyoruz, insani gelişme tarafındaki indeksin ana başlığı o aslında Cinsiyetle olan bir bileşen olarak sunuluyor. Burada büyük bir gelişme var. Bileşenleri açtığınız zaman indeksi maalesef ki Türkiye 162 ülkede 82. Şimdi bu son açıklanan verilerde, son raporda gördüğümüz bir şey ve ben özellikle baktım OECD ülkelerinde bile en altta kaldık. Şimdi bu üzücü oldu aslında. Hani insani gelişmede yol kat etmişken cinsiyet eşitsizliğinde yol kat edemeyişimiz üzücü bir rakam olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada baktığımda verilere, bileşenlere hep bir gelir açığı, bir iş gücü problemi olduğunu gördüm. Siz şimdi vurguladınız ya, ekonomik açıdan değineceğiz bugün diye. Aslında çok belki de doğru bir yerden başladık. Çünkü bu eşitsizliklerin ana kaynağı, bütün indeksleri bir gözden geçirdiğimizde ki hepsine değineceğim aşağı yukarı bugün elimden geldiğince, gelir problemi olduğunu görüyoruz. Şimdi Türkiye'de bu rapora göre açıklandığında %32, bazı kaynaklar %34 olarak belirtiyor, kadının iş gücüne katılımı. Peki erkek tarafına geldiğimizde %72.6 açıklandı. Şimdi bazı kurumlarda birer basamak oynayabiliyor. Yani o farklar olabiliyor ama kabaca böyle, oranlar böyle. Bir diğer taraf bu raporda ilgimi çeken tabii pandeminin etkileri var. Bu bizi gerçekten sıkıntıya sokan bir şey oldu bence. Kadının iş gücüne katılım oranı ciddi biçimde bu süreçte düşmeye başladı. Birazdan oralara daha değineceğim ama hani şimdi UNDP'nin raporu söz konusu olunca onların hemen bu çıkarımlarını aktarmak istedim açıkçası. O halde UNDP'ye göre insani gelişmede yol alıyoruz ama cinsiyet eşitsizliğinde yeterli yol alış şu an Türkiye için görünmüyor. Bir diğer indeks yine UNDP tarafından hesaplanıyor. Toplumsal cinsiyeti güçlendirme indeksi bu da. Şimdi bunu hesaplamayı bıraktı UNDP, birleştirdi. Demin size bahsettiğim cinsiyete dayalı gelişme indeksiyle cinsiyeti güçlendirme endeksini birleştirip toplumsal cinsiyet eşitsizliği endeksi haline getirdi. Bunun çok daha güçlü bir endeks olduğunu ve doğru bir adım olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi 2010'dan beri de formül de değişti. Yani metodolojiyi de daha makul bir noktaya topladılar. Bu da tabii verilerin güvenilirliğini arttıran bir şey. O yüzden çok önemlidir. Endekslerin metodolojilerinin revize edilmesi, eleştirilere göre yeni bileşenler eklenmesi bizi ölçümlemede bilgilenme açısından tabii ki daha güçlü ve objektif hale getirmekte.
Şimdi burada da baktığımızda son verilerde hep şu ülkeleri görüyoruz. Şimdi ülkeleri de söylemek, telaffuz etmek lazım. En iyiler kimler? O zaman onu bir konuşalım. Şimdi Türkiye'nin tablosunu söyledik ama en iyiler inanın ne kadar ölçüm varsa aşağı yukarı değişmiyor. İsviçre, İsveç, Hollanda, bunlar temel olarak Norveç, bu ülkeler hep iyi. Daha kötü örneklere geldiğinizde Hindistan bütün kötü örneklerde var. Afganistan, Pakistan, Türkiye zaman zaman onların üstünde yer alıyor ama grup olarak değişmiyor. Biz de o kötü grupta bir şekilde yer alıyoruz. Tabii bu bizim için üzücü çünkü hedefimiz aslında daha yukarıdaki ülke gruplarına doğru yol almak. Şimdi bu birleştirilmiş indeksi şu an çok daha gündemde, literatürde daha dile getiri, daha güçlü bir indeks olduğu için 2010 yılından beri ciddi biçimde kale alıyoruz ve değerlendiriyoruz. Şimdi diğer yandan küresel bir indeks var, cinsiyet uçurumu endeksi. Bunu da Dünya Ekonomik Forumu gündeme getirdi. Şimdi orada da aslında ekonomik katılım, fırsatlara erişim, eğitim, sağlık gibi ya da siyasi yapı gibi başlıklar altında endeks hesaplanıyor. Şimdi buraya da baktığınızda yine aslında iyi ülkeler değişmiyor. Son dönemde de Türkiye aslında gene alt sıralarda yer aldı. Fakat burada ilgimi çeken bir şey oldu. Japonya'da <laughs> alt sıralarda yer aldı. Oysa ki büyüme açısından iyi ülkeler grubunda Japonya. Hindistan, Türkiye, Afganistan, Pakistan, Yemen gene alt kısımda maalesef üzücü bir şekilde sınıflanmış durumda. Şimdi diğer bir indeksimiz var. Bunu da OECD hesaplıyor. Bu da Sosyal Kurumlar ve Toplumsal Cinsiyet Endeksi adıyla hesaplanıyor. 2009'dan beri hesaplanıyor ama o sürede değişik zaman dilimlerinde endeksi ve metodolojisi değişti. Şimdi buraya baktığımızda da Türkiye son 5 seneye baktığınızda yine Brezilya, Hindistan gibi ülkelerle aynı kategoride sonlara doğru yer alıyor. Yine bahsettiğimiz ülkeler İsviçre, İsveç, hatta Almanya. Bazı indekslerde Almanya bu grubun içinde değil ama mesela bu indekste grubun içinde görünüyor. Şimdi diyebilirsiniz ki neden hani tutarsızlıklar oluyor? Şöyle, çünkü her indeksin metodolojisi, bileşenleri farklı olduğu için bazı ülkeler için farklı sonuçlar elde edilmesi çok normal. En son literatürde şu an çok kabul görmüş indekslerden bir tanesi cinsiyet parite endeksi.
UNESCO tarafından hesaplanıyor. Bu daha henüz yeni organize olmuş bir indeks. Şu an 2019 ve 2020 var. Ama bunda da baktığınızda yine Türkiye işte son sıralarda yer alışı üzücü bir durum içinde. Şimdi biz bu Dünya Ekonomik Forumu'nu bir konuşursak eğer, açarsak, çünkü literatürde en çok yer bulan indekslerden bir tanesi baktığınızda. Şimdi 156 ülkede 133. olduk son verilere göre. Yani 3 basamak geriledik Esra Hocam. Halbuki bir önceki yıl 130. sıradaydık biz. Şimdi bu durumda bir bileşenler için size sıralamayı aktarmak istersem eğer, kadınların ekonomiye katılımı 142 sırada, 140. sıradayız. İş gücüne katılım 137. sıradayız. Ücrette 95. sıradayız. Eğitime erişimde 101. sıradayız. Sağlıkta 85. sıradayız. Siyasi yaşamda 114. sıradayız. Şimdi bu sıralamalar nasıl derseniz diğer ülkelerle ilgili, Türkiye'nin çok iyi pozisyonda olduğunu üzülerek söyleyemeyeceğim. Daha kat etmemiz gereken yol olduğu açık. 2006'da 0.580 endeksin değeri Türkiye için. 2021 raporuna baktığınızda da 0.638. Yol kat ettik mi? Evet ettik. Bu tartışılmaz. Ama yeterli mi? Bizi yukarı çıkaran bir yerde miyiz? Hayır değiliz hocam maalesef. Şimdi küresel olarak bir yorum yapmak istiyorum. Bu raporda çok güzel çıkarımlara rastladım okuduğumda. Şöyle bir şey deniliyor. Küresel olarak baktığınızda cinsiyet eşitliğine yaklaşma oranı %68. Pandemiyle gerilemiş. Küresel olarak baktığınızda, hani Türkiye'yi konuşmuyorum şu an. Bu tabii üzücü bir şey. Pandeminin burada etkilerini konuşmayı gerektirecek bir durum doğdu bu durumda. Küresel olarak gerilediğimiz ortaya çıktı. Şimdi şöyle düşünülüyordu daha önceki raporlarda, hem Dünya Ekonomik Forumu raporlarında hem de UNDP'nin raporlarında deniliyordu ki, pandemi öncesi yorumları söylüyorum, kadın erkek eşitliği ancak 100 yıl sonra hayata geçebilir. Böyle bir hesap yapmış bu kurumlar. Deniliyordu ki çok üzücü bir şey, bunu vurgulamak istiyorum. Ücret farkı, yalnız ücret farkı 257 yıl sonra ancak düzelecek.
Şimdi bakın, iş gücündeki kadının durumuna bakın. Yani 100 yıl sonra eşit olma ihtimalimiz artıyor ama ücret 257 yıl sonra ancak eşit duruma geliyor. Ki bu pandemi öncesi hesaptı. Şimdi pandemi yaşadık. Kadının aleyhine bazı durumlar gelişti. Tabii ki erkeklerin aleyhine de gelişti ama şimdi bu durumda yeni raporlarda şunu söyleniyor. Deniliyor ki küresel kapanma, küresel 100 yıldan 136 yıla çıktı. Şimdi bizi gerileten bir durum oldu.
Ücret?
136, ya 100 yıla biz bir jenerasyon diyorduk. Şimdi 136 yıl oldu o. Seneye raporları merak ediyorum. Acaba ne diyecek? Mutlaka yükselecek çünkü pandeminin ekonomideki yaraları ve kadın istihdamına da getirdiği yaralar aslında daha çok ortaya çıkacak. Dolayısıyla şöyle bir kabaca toparlarsak eğer, yeni sisteme göre şimdi ülke grupları olarak düşünürsek, Türkiye'yi de dahil edersek, Batı Avrupa 52 yıl sonra yaralarını sarıp eşitliği tamamlayabilecek. Kuzey Amerika 62 yıl, Latin ülkeleri 69 yıl, Doğu Avrupa 135 yıl, Orta Asya 135 yıl, Doğu Asya Pasifik 165 yıl, Kuzey Afrika 142, Güney Asya bölgesi 195 yıl olarak açıklandı. Şimdi burada pandeminin çarpıcı ve kötü olumsuz etkileri aslında kendini maalesef göstermiş durumda. Şimdi temel olarak söyleyebileceklerim bunlar Esra Hocam. Sizin sorularınız varsa devam edeyim ama genel tablo budur.
Evet, ben bir ekleme yapayım. Bu kadınların iş gücüne katılım oranı zaten biz bu konulara girdiğimizden beri belki 10 senedir hep bir %30 dolayında dolaşıyor. En son 32 dediniz galiba.
Evet.
%32 olduğu kadının iş gücüne katılım oranı Türkiye için %32 iken OECD ortalamasının %61 olduğunu da hatırlatmak isterim. Yani OECD ortalamasında altındayız.
Heh, tabii. Evet.
Ben böyle şöyle belki bir şey, hani Japonya çok ilginç bir görünüm arz ediyor dediniz.
Evet.
Mesela bu hani şey çok önemli. Ücret farklılıkları ayrı, ona değindiniz zaten rakamlarla. Ev içi bakım hizmetleri. Ev içi hizmetler, bakım hizmetleri olduğu gibi bütün dünyada aşağı yukarı. Yani o toplumsal cinsiyet eşitliği endeksi ya da eşitsizliğin azaldığı endekslerde en iyi durumda olan Kuzey Avrupa ülkelerinde dahi ev içi bakım hizmetlerinde müthiş bir kadın erkek farkı var. Ben de bir naçizane 2020 yılında yazılmış bir rapordan bahsedeyim. Sustainable Development Solution Network var, SDSN. Onların çıkardığı bir sürdürülebilir kalkınma raporu var. Bu raporda toplumsal cinsiyet, yani sürdürülebilir kalkınma amaçlarının tamamı için göstergeler var. 17 amaç için. 5 nolu amaç toplumsal cinsiyet eşitliğidir. Orada da önemli göstergelerden biri bu ev içi ve bakım hizmetlerine ayrılan süre.
Yani gün içinde kaç dakika erkek, kaç dakika kadın bu işlerde çalışıyor. Japonya'da gün başına sanırım 4 saat, evet, yani kadın erkekten 4 saat daha fazla çalışıyor. Türkiye'de 4 saat çalışıyor. Almanya'da 1,5 saat daha fazla çalışıyor kadınlar. ABD'de sadece 2 saat fazla çalışıyor. Çin ve Hindistan için özellikle baktım, veri yok. Yani bu konuda veriye ulaşılamamış. Neden bu ülkeleri aldım? Çünkü gayri safi yurt içi hasıla, küresel gayri safi yurt içi hasıla içerisinde en büyük paya sahip keza ülkeler. İşte Amerika biliyorsunuz %22, işte Çin %17'ye dayanan bir orana sahip. Almanya, Japonya, Almanya, Hindistan şeklinde ilerliyor. Hani o yüzden bu dünyanın en gelişmiş ülkesi de olsanız ekonomik anlamda sonuçta toplumsal cinsiyet eşitliği karnesinde maalesef en gelişmiş olduğunu düşündüğümüz ülkelerin bile çok kötü göstergeler yaşattıklarını görüyoruz. Ev içi bakım hizmetleri neden önemli? Bir kere emek, sonuçta kadın emeğinden bahsediyoruz. Hatta Dünya Emekçi Kadınlar Günü diyoruz çoğu zaman. Emekçi olmak için illa istihdamda, iş gücü piyasasında olmaya gerek yok. Ev kadını olmak da bir emek. Dolayısıyla görünmüyor. Yani kullanım değeri var. Ercan Hocam sizin konunuz. Kullanım değeri var ama değişim değeri yok. Yani dolayısıyla ve öyle olduğu için de biraz da yük, ev içi hizmet, bakım hizmeti dolayısıyla kadın iş gücü piyasasına hiç giremiyor. Bu aynı zamanda bir sorun da. Yani hem emek piyasası, hem emeği görünmüyor, sömürü oluyor, hem de bu hizmeti profesyonel olarak alamadığı için, koşturmak zorunda kaldığı için iş gücü piyasasından da geri kalıyor. Hepimizin zaman zaman burada anne çoğumuz başımıza gelmiştir. Hemen koşarız, işten çıkarız, çocuğu almak zorunda kalırız filan. Şimdi ben lafı da çok